The Special One burada. The Goat One da suyun öbür tarafında.
Okumuş görmüş adam tabii ki. Gavat diyemedi. Boynuzlu keçi dedi. Kusura bakma, okumuş görmüş adam, yapacak bir şey yok.
Şimdi ben 3 hafta önce selektör yaparak geliyoruz Okan Buruk demiştim. Artık oyun anlamında da üzerine koyduğumuz için o selektör biraz tampona geldi, haberin olsun Okan. Artık tampon tampona geliyoruz he. Tampon dokunuyor. 24'ünde ayın pazartesi günü o tampona bir vuracağız. Refüje gideceksiniz. Haberin olsun. Ama az kaldı. Az kaldı. Ya sokağa çıkacak halimiz kalmadı ya. Ya koskoca Fenerbahçe Spor Kulübü. Fenerbahçe Spor Kulübü bir sezonda bu statta derbi galibiyeti alamaz mı ya? Ya şampiyonluğu geçtim ya. Geçtim. Yol geçen hanı oldu burası ya. Ya evde çocuğumuza bir cevap veremiyoruz ya. Ya yazık değil mi? Yazık değil mi? Milletin ağzına sakız olduk. Sakız sakız. Gencinden yaşlısına. Ya artık bak bak çok nazik konuşuyorum. Abi artık bırakman gerekiyor. Maalesef böyle. Böyle bırakman gerekiyor. Olmuyor. Yapamıyorsun.